Evet arkadaşlar, geçen L E D lambalarımızı değiştirmiştik, iç aydınlatmaları. Şimdi sıra e, dışarıya geldi. Plakalık lambalarını değiştirmeye geldi. Şu anda önceki halini göstereceğim size. Önceki hali bu şekilde. Bunu birazdan e, değiştireceğim ve size e, adım adım göstereceğim uygulamalı olarak. Öncelikle bagajı açacağız arkadaşlar. E, bunlar da ampullerimiz. iki adet foton e, T on ampul. E, gayet güzel. Herhangi bir hata mesajı verdirmiyor. O yüzden tercih ettik. Öncelikle e, bagajın altındaki e, kaplamayı sökmemiz gerekiyor. Bunun için de şurada klipsler var. Şu klipsleri klip sökücü e, yardımıyla sökeceğiz. E, hava yağmurlu ve e, bu akşam da hava karardı, akşama kaldık. Geceye kaldık daha doğrusu. Mecburen gündüz çalıştığımızdan dolayı. Şimdi size e, yaklaşık on tane falan klips var burada. Tam olarak sesini bilmiyorum. E, onları e, şimdi nasıl sökeceğimizi göstereceğim bir tane uygulamalı olarak. Şöyle bir tane klip sökücümüz var. Yani bunu ben kendim özel aldım. N on birden aldım. E, rahatlıkla sökmek açısından e, bu tür şeylerde daha ilk defa deneyeceğim. Öncelikle tabi altına, klipsin altına sokacağız. Ve kastırıp klipsi, klipsi kırmadan nazik bir şekilde şöyle sökeceğiz. Şu şekilde klipsimizde siyah klips. Diğerlerini de aynı şekilde çıkartacağız. Bir tane daha çıkartayım. Uygulama olarak. Bu şekilde bu da. Şöyle. Bunları tabii kaybetmemiz gerekiyor. Sonra <laughs> işimiz bittiğinde lazım olacak tekrar bize. Bu şekilde bunları söküyoruz. Evet arkadaşlar, klipsleri söktük. Klipsler şu şekilde. E, adet olarak on bir tane olma, olması lazım. on bir tane adet olarak herhangi bir zayiat vermeden çıkarttık. Tabii klipsleri bir kutuya koymakta fayda var. Bu şekilde kaplamayı çıkartıyoruz. Şöyle. Ondan sonra şuraya koyduk.
Plaka aydınlatmaları da şu iç tarafta kalacak. Şuradaki siyah parça da iş bitiyor. Onu birazdan çıkaracağız. E, döndürerek çıkaracağız. Evet arkadaşlar, siyah parçayı içeriden e, saat yönünün tersine çevirerek çıkardım. Bunu tekrar yerine takacağım. Yani bu şekilde saat yönünün tersine çevirdik mi çıkıyor. Zaten bize lazım olan ampul de bu. Aynı şekilde diğer tarafı da çıkaracağım. Evet, diğerini de döndürerek aynı şekilde çıkardım. Şimdi zaten ampulleri buradan çıkartıp yerlerine foton takacağım. Evet, şu an denemek için arabayı çalıştırdım. Şu anda yanıyor. Biraz bana gevşek geldi bunları taktığım zaman ama şimdi yerine taktığımı tekrar bir bakacağım. Arkadaşlar burada önemli bir nokta var. Ee, burada ampulü e, ters takmamanız lazım. E, ters taktığınız zaman bu sefer çalışmıyor. İki türlü de takılabiliyor. Ona dikkat etmek lazım. Arkadaşlar şuradaki yuvaya geçirmemiz gerekiyor. Aynı şekilde söktüğümüz gibi saat yönünün tersini sökmüştük. Yine aynı şekilde yaptığımız işlemin tersini tekrar takacağız.